Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde iftar programı düzenlendi. Büyükelçi Cahit Bağcı'nın ev sahipliğinde düzenlenen programa Azerbaycan'da faaliyet gösteren Türk kurum ve kuruluşların temsilcileriyle Büyükelçilik müşavirleri katıldı.
Birlikte bir yılı geride bıraktık.
Büyükelçi Bağcı davette yaptığı konuşmada Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ilişkileri daha da yukarı taşımak adına takım halinde güzel işlere imza attıklarını söyledi.
Hepinize bu dönemdeki desteğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten tek başına yapılacak bir iş değil. Hiçbir görev tek başına yapılacak bir iş değil.
Katkı ve destekleri için Büyükelçilik müşavirlerine ve kurum temsilcilerine teşekkür eden Bağcı, ilerleyen dönemde de yoğun çalışma temposu içerisinde faaliyetlerini sürdüreceklerini kaydetti.
Önümüzde de yoğun bir trafik var. Aynı anda birkaç
Türkiye-Azerbaycan arasındaki işbirliği ve dayanışma Mayıs ve Haziran aylarında da kendini gösterecek. Söz konusu dönemde Şuşa ve Bakü'de de uluslararası organizasyonların düzenlenmesi bekleniyor.